Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir tarif yapacağım. Hem çok kaliteli, çok lezzetli ve çok kolay. Herkesin yapabileceği bir mantı sizlere yapacağım inşallah, paylaşacağım. Çok zaman alıyor biliyorsunuz ama bu tarif, bu yöntemle herkese rahatlıkla ve kolaylıkla ve zaman almadan yapabileceğiniz bir tarif. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Şimdi burada önce Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Önce suyumuzu ilave ediyorum. 1,5 su bardağı oda sıcaklığında yemek kaşığı limon suyu. Şöyle çekirdekleri içine koymayalım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Ve iyice karıştırıyorum böyle. Unumuzu eleyerek kullanacağım. Bismillah. Şimdi unumuzu eliyoruz. Unumuzu eledik. Şimdi hamuru makineyle yoğuracağım. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Katı bir hamur. Şimdi bu şekilde bunu 10 dakika dinlendireceğim. Sonra sizlere geri döneceğim. Şimdi iç harcını yapmaya geçiyorum. Büyük boy soğanım var. Bunu ince ince doğradım. Bir yemek kaşığı biber salçası. Şöyle bir çay kaşığı tuz, karabiber. Bunu güzelce bu şekilde ovacağım. Soğanlarımı yumuşatacağım. Şimdi soğanlarımızı yumuşattık. Kıymamızı ilave ediyoruz. Kıymamız az yağlı bir kıyma. Kuzu kıyma ince çekilmiş. Bunu da iyice karıştıracağım. Şimdi hamurumuzu 10 dakika dinlendirdik. Masaya alıyorum. 3'e bölüyorum. Şimdi 10 dakika daha dinlendireceğim. Açmaya başlayacağım. Şimdi hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Şöyle. Önce biraz bol unla, sonra ununu azaltacağız.
Şimdi bir şöyle iki oklavayı tekrar çeviriyorum ve kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle oklavamızı çeviriyoruz böyle. Bir, iki. Bu şekilde mantımızın kıymasını diziyoruz böyle. Şimdi mantımızı en kolay şekilde kapatıyoruz. Şöyle. Gençlerimiz ve çalışanlar için gerçekten çok kolay bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem zamanınızı fazla almaması için. Bu çalışanlar için zaman çok yani önemli değil mi?
Evet.
Onun için bu çalışanlar için çok kolaylık olacak. Şimdi böyle hafif bir un serpiyorum üzerine ve kesmeye başlıyorum. Şöyle ortadan kesiyorum.
Şimdi mantımızı bu şekilde kesiyoruz. Şöyle bir vuruşta kaç tane? 10 tane. Yani bir kesişte 10 tane mantı. Mantılarımız bitti. Bir de görüntü de çok güzel.
Evet.
İnanın ki çok hoşuma gitti benim. Mantılarımızı kestik ve inanılmaz güzel oldu. Çok kolay da oldu. Şimdi hafif üzerine un serpiyorum ve tepsime de biraz un serpiyorum böyle. Aslında serpmeye de hiç gerek yok. Şöyle. Mantılarımı tepsiye alıyorum böyle. Bu şekilde.
Tane tane.
Evet. Şöyle. Bunları da alalım. Bunlar dondurucuya gidecek. Şimdi mantımızı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kolay. Hemen 2 dakikalık bir iş.
Şimdi mantılarımızı alıyoruz böyle. Maşallah, subhanallah. Bunları dondurucuya koyacağım. Bu şekilde. Şimdi mantılarımızı bu poşetlere koyuyorum. Şimdi suyumuz kaynıyor. İçerisine şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir kaşığı tuz. Şimdi mantılarımızı ilave ediyoruz. Sayın takipçiler, ben bu mantıları Ramazan'a hazırlık diye yaptım. Ama sizlerle paylaşmak için nasıl yaptığımı birazını pişireceğim. Şimdi burada bir kase yoğurdumuz var. İçerisine burada bir tane bir diş sarımsak. Şöyle. Şimdi iyice karıştırıyorum ben. Tuz koymuyorum. Ben tam 5 dakika mantılarımı pişirdim. Yani 7 dakikaya kadar pişirebilirsiniz. Şimdi alıyorum. Ve sunum tabağına alıyorum. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Şimdi burada erittiğim tereyağı üzerine döküyorum. Son dokunuşlar. En güzeli. Takipçilerim, inanılmaz bir lezzet, inanılmaz bir nimet. İnanın ki bir tane bile içinden çıkmadı. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşığın içinde 10 tane. <laughs> O da işin şakası aslında. Şimdi sayın takipçilerim, mantılarımız hazır. İnanın ki jet hızıyla bunu ben tek başıma bunu yaptım. Mutlaka herkes, yapamayanlar mutlaka bunu denesin ve mantıdan mahrum kalmasın. Çünkü gerçekten çok kolay ve zaman almayan, fazla zamanımızı almayan bir mantı ve inanılmaz lezzetli. Bir tane dikkat ederseniz bir tane bile içinden çıkmadı.
Evet, bu arada 2,5 kilo.
Evet, burada 2,5 kilo. Yani bir saatin içinde 2,5 kiloyu ben döktüm. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.